Ne yapacağız?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün videomuzda
Ne yapıyoruz?
Toca Boca çekiyoruz. Sevilmeyen kız Toca Boca. Part kaç? 7'ydi.
Partiydi herhalde. Biraz gecikti. Gelemedim buraya. O yüzden hiç kusura bakın.
Bak arkadaşlar geçmiş bayramınız mübarek olsun.
<laughs>
Kutlu olsun yani. Kolonya ikram edeyim şöyle. Sesini duyun sadece o kadar. Yani nasıl dökeyim?
Neyse.
Tablet kırılır.
Alayım şunu.
Tablet ölür.
Ha, hani çizik yoktu sende? Hiçbir çizik yok. <laughs> Göremiyorum.
Şurada var. Şurada var sadece. İki. Zaten ekran koruyucusu.
Ya kanka.
Elleme elleme. En son evde miydik?
Kanka. Herhalde evdeydik ya. Yok ya. Ben üşümedim.
Aa, video çekiyoruz. Gider misin? Siktirim. Aa!
Canım kankam.
Çadır oldu. Aa! Çirkin. Abla. Ben de sana ileri git çekerim. Tamam. Arkadaşlar ben birazcık abarttım galiba. Şunları. Neyse. Şu erkolar nerede ya?
Kanka. Telefonumu babama gittim yaptırmaya, ne dedi biliyor musun?
Ne?
Pili
Ne dedi?
olmamış. Pili kayıp gidiyormuş yani şarj almıyor. Ya ben ne yapacağım telefonsuz? Telefon aldı ailemdeki herkes. Kardeşim ve ben kaldım.
Ha benimki nerede ya? Benimki... Aşkım nerede? Benim aşkım nerede?
Orada yatmıyor mu seninki?
Yok o seninki.
Niye senin yanında yatıyorlar?
Ha dur lan. Arkadaşlar bir talihsiz kaza yaşandı. Benimki yok bu arada.
Adı neydi kanka onun?
Seninki Mert'ti galiba. Benimki Cila Mert.
<laughs>
Ya benimki yok bu arada.
Üf, kanka ya iPhone 8'in de ekranı yapılması gerekiyormuş. Telefonsuz kaldım.
Ekranı çok pahalıdır.
Evet, iPhone 8 yaptı. Ne yapacağım kanka ben?
Bizim de iPhone S var. Ya yok ya benim. Kör müyüm?
iPhone S mi?
Evet iPhone S var.
<laughs> Ya sen
Ya bulamıyorum. Benimki mi kayboldu? Ben mi göremiyorum? Kör müyüm?
kanka sen göremiyorsun.
Nerede? Sen görüyor musun? Ha şurada lan.
Nasıl bir dedi?
Arkadaşlar video 2 saattir <gasps> yapamadım. Neyse tamamdır.
Ben buraya geçeyim ya. Boş konuşuyorum.
Şimdi gündüz yapamıyorum.
Senin ellerin çirkin kankacığım, benim ellerimde olur. <laughs> Bak oldu.
Ha tamam oldu. 2 yıl ellerini.
Ay. Koyulmuyor. Şurada dursun. Kanka şurada dursa olur mu?
Olmaz.
O zaman çocuğumu şöyle şuraya koyayım. Rahatsız olsun.
Hatta kafasını koyalım.
Ay onun bitleri var. Ay. Yandım.
<sighs> Kahvaltıyı hazırladın mı?
Yok kanka.
Hazırla o zaman.
Tamam kanka.
Otur. Ya bak şunları artık evden kovacağım.
Ya ama onayı seviyorum ben ya. Mavişimi hatırlatıyor. Mavişim öldü.
Ölmedi ki.
Öldü, 2 yaşına girdi.
Kanka ölmedi işte. 2 yaşına girmiş. Öldü mü?
200 yaşına girdi ama.
Öldü mü kanka gerçekten?
Ne bileyim ya. Sormadım. Ama ölmüştür yani, çok yaşlandı.
Kaç yaşında ki?
2 yaş.
2 yaşında yaşlanıyor mu kanka insan?
İnsan değil ama kuş.
O zaman hayvan diyelim onu, hayvan çünkü o kuş değil. 2 tane hazırla direkt benim için.
2 tane yuh.
Şaka şaka.
Yumurta kaç TL? 3, 5 kişiyiz değil mi?
Bilmiyorum. Ya ben şu kuşları var ya.
Hı?
Yeter. Kuşları var ya, hepsini artık yiyeceğim.
Yiyeceğim.
<laughs>
İti ama bozuktur onlarınki.
Çöpe atacağım. Ya da şu bozuk kıza vereceğim.
Gündüz olmuş.
Ay uzak dur benden pislik. Git kocanın yanına. Kocanın karın yani.
<laughs>
<laughs> Kanka sen de.
Kız mı bu?
Kalktım.
Şunu yok.
Uyuyalım mı? Ay. Senin yüzünden ben de uyudum. Pislik pasaklı.
Kanka düzgün ol ya artık ya. Bak.
Beni hastaneye götüreceksiniz. Benim sinir krizim varmış. Tamam mı? Uyarım. Yeter artık, çok sinirleniyorum.
Kanka sana bir dakika ben bir şey getireceğim. Ay şuna bayılır da şunu alayım. Götüreyim. Aa bak bunu çok seviyorsun.
Ben banyo yapacağım.
Yat şimdi. Ya kanka yapma ya.
Kanka ben banyo yapacağım ya.
Yapma ya.
Yapacağım.
Her gün yapıyorsun zaten ya.
Kanka.
Küstüm.
Banyo yapacağım.
Ya kanka küstüm.
Yemek hazırlayın. Yemekten sonra banyo yapacağım. Senden de ayrılırım belki. Sinirimi geçirsen.
Ya kanka. Ay gelin. Gelin size bir şey söyleyeceğim. Ay, ne oldu? Bunu bir doktora götürelim ya. Bu bozuldu, bir şey oldu ya. Eskiden daha iyiydi de böyle manyaklaştı iyice. Neyse şimdi duyar, neyse. Kahvaltıyı hazırlayayım.
Yumurta.
Yumurta. Çok da güzel.
Ekmek de mi koysak, yok ya. Ben
Koy masaya ekmek.
çok koyarım.
Sanki doyacağım. 5 tane koy yeter.
Ben yemiyorum o yüzden.
Ben de
Ben de yemiyorum. O zaman 2 tane yeter yani.
Kim kim yok ya.
Hadi gelin kahve hoştur o hazır.
Ben kalktım. Gidip o üvey yetim kızı uyandır. Kız kalk yetim. Üstüne zıplayalım biraz.
Ay ne oluyor?
Ağlama yürü. Ağlarsan seni evden atarım. Alın şunu. Çöp gibi taşıdım zaten. Çekil, o benim yerim. En baş benim yerim. Ben kraliçeyim.
Ay.
<laughs> Koynuma.
<laughs> Üst üste oturdular. Hadi yiyin.
Hadi zıkkımlanın. Zıkkım.
Ay.
Neyse ben gidip uyuyacağım. Uyur sen de yedir.
Ya dur.
Sen niye yedirtiyorsun herkesin yemeğini ya?
Ben.
<laughs> Ona yemek vermeyin. Zaten toktur o. Uykumda konuş.
Hadi sen ye. Sen ye.
Oldu. Tam oyunu bitir.
Neden?
Daha heyecanlı. Arkadaşlar film
Hayır ya, bu kadar güzel olmadı.
videosundan.
Hadi gidelim artık hastaneye. Şimdi onu bırak.
Hadi.
Ay bugün de bir yere gidelim. Ben bir yersiz duramam. Sen de duramıyorsun. Hadi.
Ay tamam, çok abart. Ay neyse. Hadi gidelim.
Hastane yok. Ama hastane yok. Ne yapacağım?
Hastane mi yok?
Yok işte yani.
Neyse.
Nerede kitap?
Var hastane. Ha, hastane var.
Hayvan hastanesi var. Sen de hayvan olduğun için orada tedavi alabilirsin. Bak şurada.
Hayır. Ver bana, ben bir tane yer biliyorum hastane gibi yani. Hastane hatta resmen. Nerede?
Hatare Hastanesi.
Nerede lan? Arkadaşlar hastane arıyoruz şu an. Lütfen alkış etmeyin. Şurasını hastane mi yapsak? Girebilecek.
Oralar girilmiyor. Şimdi burada da yok bir şey. Evde mi olsa acaba?
Evet ya.
Ya da şurası olsun hastane. Ay çok güzelmiş. Aldım.
Abimden çaldım.
Bu kadar büyük mü? Ay küçük. Aa bakın burada şey var.
Ne var?
Bak bu yoktu.
Yatak.
Bir saniye.
Kapanıyor ya o. Kapanıp açılıyor o yüzden. Allah şu an.
Nerede? Seninki burada. Benimki şurada.
Biz neredeyiz?
Biz de buradayız.
En özel bebekler.
Veli.
Burası mıydı?
Burası. Geç yatağa. Şimdi ama şimdi gelsinler.
Doktor seçelim bir tane.
Doktorlar seçelim. Doktorlar. İstediğini seç. Kendi doktorun ya.
Ha, tamam, benim özel doktorum olsun mu?
Hı hı.
Bak doktora benziyorlar.
Evet. Hayvan doktoru da o.
Doktorluk bir tipi var.
İki tane.
Yakışıklı zaten. Yakışıklı.
Şu.
İki tane. Ha, tamam.
Hı hı.
Ay uyula.
Ay beraber yatıyorlar. Çok güzel.
Tamam, aksiyon olsun mu kulağını söyleyeceğim devam. Doktora aşık oldum. Tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çok değişik bir son olacak.
Arkadaşlar film elinde sonunda bitecek.
Evet. Kaçta bitsin?
Ama işte
15'te evet. Yani uzatmayacağız arkadaşlar.
çok izlenme yok zaten.
Acaba 20'de mi?
Beğeni falan da yok.
Çok. Vallahi çok var. Altın
Hiç beğeni falan da gelmiyor zaten. Ama beğeni gelirse yorumlara yazın. Gel. Filmin bitmesini istemiyorsanız devamlı getiririz 20'ye kadar.
gelmezse olmayacak.
En fazla 20'ye çıkabiliriz.
Yani binlere like'larınız binlere çıkarsa yani daha fazla olur değil mi?
30 falan belki yani.
30'da olur. Ama yani seriyi 100'e kadar taşıyabiliriz like'larınız fazla olur.
Ama
Zaten benim
benim doğum günümde özel bir, zaten doğum günüm yaklaştı da, özel bir video çekeceğiz.
evet.
Yani özel 2 bölüm atacağız.
Tamam. Hadi. No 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 no.
Ama hala devam edecek benim sinir hastalığım. Ben kalktım. Ay gidiyor muyuz? Ne oluyor be bana?
No.
Bir iyileştim sanki, bir iyi biri oldum. Şuna çarpayım mı? Öyle. Ah, film sonu olacak. Ah, merhaba. Siz benim doktorum muydunuz? Film sonu.
Evet. Evet.
Tamam, film sonu kanka.
<laughs>
Meraklansınlar ne olacağını, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Film sonu, bay bay arkadaşlar.
Bye bye.
Ama ikinci bölüm de gelebilir belki.
Arkadaşlar hemen atıyoruz. Hemen. Hemen.
Aynen kanka.
Şu an kaç saat?
Hadi bay bay.
Bir saniye dur. Saat kaç?
Kanka çekmeyeceğim ben.
16, 19, 20'de falan atarız.